Okul dönemi yaklaştı. Her sene okul zamanı yaşadığımız bir sıkıntı var. Tam okullar açılmaya yakın birkaç gün kala elimizdeki bütün stoklar tükeniyor. O yüzden erken erken video yapmak istedim. E, elimizde stoklar varken lütfen gelip çocuklarınız için termoslarınızı alın. Çünkü eminim her sene olduğu gibi bu sene de son günlere yaklaştığımızda stoklarımız tükenmeye başlayacak. Okullar için, öğrenciler için güzel modeller var. Flipstraw'un iki boyu özellikle öğrenciler için çok ideal çünkü sızdırma, akıtma kesinlikle yapmıyor. Yine bu şekil e, pipetli modellerimiz de vardır Stanley'nin. Bir de bu sene sizden gelen talepler doğrultusunda e, daha küçük yaşlar için de, özellikle üç, dört, beş yaşlar için de bir model getirdik. Bu ürün Feijian markasının ki Starbucks ve Xiaomi termoslarını üreten e, firmadır. E, tamamen orijinal bir üründür bu üründe. E, içerisi paslanmaz çeliktir. Gösterebilirim. E, bu da pipetli bir modeldir. Ancak e, açılış şekli diğer Stanley'lere göre çok daha pratiktir. Buradaki kilidi yukarıya doğru kaldırıp pimine bastığınızda bu şekilde açılmaktadır termosumuz. Bu termosun bir artısı nedir? Yanında gelen aksesuarları. E, genelde çocuklar termosu düşürüyor. Altı çizilmemesi için bir silikon altlık. İçerisinde gösterdiğim gibi yedek bir pipet. E, ve bununla da kalmıyor. E, kutusunun içerisinde temizleme süngeri ve pipetini temizlemek için harbisi de hediye geliyor. E, üç farklı rengimiz vardır. E, yeşil, mavi ve pembe olarak. E, o yüzden e, okullarda çocukların ihtiyacı olabilecek tüm termos modellerimiz şu an stoğumuzda vardır. E, çok gecikmeden e, e, termos modellerinizi gelip almanızı öneririm. Diğer videolarda görüşmek üzere.